Programımıza herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali ee, ve bugün hani demiştim izleyici haritaları başladı diye ve ilk e, haritaya hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hemen haritamıza başlayalım arkadaşlar. Ve bu arada haritanızı atmak istiyorsanız e, bana e, Skype adresine ulaşıp haritanızı atabilirsiniz. Neyse. Kurallardan başlayalım. Barışçıl'da oyna demiş. Barışçıl'dayız zaten. Game Mode sıfırda oyna. Zaten Game Mode sıfırdayız diye biliyorum. Merhaba, Map ProGamer H D Ali abi için yapılmıştı. Çok seviyoruz Ali abi demiş, sağ ol. Parkur map'idir. Ee, tek Ali abi için yazmış. Gereken yerlerde çek demiş. Ne çekeceğim? <laughs> Dur şimdi aklıma bir şey geldi ama neyse. Ee, zaten e, şunu şöyle yetmiş falan almak istiyorum arkadaşlar. Ne yazmış? Hadi rastgele. Şimdi ee, neden yetmiş aldın diye soracak olursanız arkadaşlar, yani bazı arkadaşlarımız oynarken rahatsız oluyormuş. Ee, ben de o yüzden spawn point çek demiş. Bu çekmiyor mu abi? Spawn point. Ama yetmiş de çok şey oldu be, seksen iyidir. Heh. Şu yapalım bakalım. Zaten hani parkur maplerini severim. Hatta bütün mapleri severim. Özellikle lan abi oraya atlanır mı? Merak ediyorum. Hayır. Ee, parkurda hata buldum oraya. Atlanmaz ki. Evet bak yanlış yapmışsın. Şimdi ne yapacağız abi? Ne yapacağız biliyor musun? Sen bana ver abi şunu. Heh, tamam. Şimdi e, arkadaş yanlış yapmış ama neyse önemli değil. Hani bir tane yanlıştan sıkıntı gelmez. Haydi niye yapamadım? Bu arada time set yaparım umarım. Yani time set'i seviyorum. Lan. Time set bir. Evet hadi hop hop, ah be olmadı. Neyse şimdi yapacağım ama bak. Bu sefer hadi hop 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 süper. Burada spawn point çektik değil mi biz? Tamam dur. Ben direkt buraya atlarım abi. Heh, tamam. Bu sondu galiba. Yok bu son. Hadi hadi. Ah, tamam. Lan lan yapma ya. Dur ya bir slash kill yazalım bari. Aa, game rule da yapmam lazım ama. T slash lan kill. Hayır öldüm. Evet. Artık kill çekeriz. Tamam. Şimdi ver abi bana. Ver. Lan gitme lan. Şuraya koyacağım. Evet. Şimdi ver abi, gel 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 gel. Tamam. Tamam. Spawn point çek demiş. Çekeceğim hemen. Ah alıştım. Şimdi bunu yapacağız. Şimdi hop lan lan. Abi ben ben bunu yap ben bunları çok seviyorum ama. Lan! <laughs> Ya abi ne yapıyorsun ya? Ben orada spawn point çektim.
Bunu almam lazım. Aha aldım. Vallahi billahi aldım. Tamam. Tamam. Ha, hayır ya. No. <laughs> No, dur abi, şunun bir tanesini kırabilir miyim? Lütfen. Tamam, teşekkür ederim. Başarım kazandım. Oley, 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 oley. <laughs> Yapma. Düşmeyeceğim. Bu sene abi bir daha düşersem dur. Dur dur. Bir dakika. Bir dakikada bir tane daha düşersem şey yapacağım. Ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım. Bir daha düşersem. Neyse. Tamam abi. Hatta şunu da çevirelim abi. Ver bana böyle. Tamam şimdi. Heh. Lan! Lan yok mu, yok mu? Ben kafayı yiyeceğim. Nasıl geçeceğim orayı ya? Dur. Tak tak tak. Ya. Yapma. Bu, bu, bu sefer yaptım abi. Tamam. Hop lan. Bu son abi bak. Bundan sonra şey yaparım. Ne yap? Bir şey yapmam ama yani bu sefer yapmaya çalışacağım. Tamam. Dur abi, ama vallahi atlıyordum ha. Heh. Tamam şimdi. Tamam, spawn point çektik abi. Şimdi dur, en sev en sevmediğim şey bu. Aha vallahi geçtim. Ya. Aha, heh. Tamam. Hayır. Lan lan yapma. <laughs> Yapma. Game Mode bir almak istemiyorum. Almayacağım da yani. Ee, olabildiğince almamaya çalışacağım. <laughs> Hangi öküz koydu bunu ya? Hani ben biliyorum ama neyse. Kırıl. Lan. <laughs> Yap. Lan gitme. Aa vallahi aldık, tamam. Tamam biz daha. Tamam dur. Şimdi. Hop hadi. Aha vallahi geçtik bunu. Hadi lan yapma. Hayır. Pis harita. Sevmedim seni. Yanlış anlama vardı. Haritan çok güzel arkadaşım benim. Hadi. Hadi abi. Oley. Oley. Hadi abi son üç tane. Hadi. Hadi son iki. Hadi abi. Hadi bir tane. Bir, iki, üç. Hadi abi son. Hadi çok o. Ne? Spawn point çek. Çekelim abi.
Ne yazmış? Enayi arkana bak. Abi oradan geliniyormuş ya. Neyse. Hemen bakalım, videoda altı dakika olmuş bu arada. Ee, akşam haritalarınız e, olabildiğince uzun olsun yani. on dakika lan dur dur at, lan dur. Heh. on dakikayı on dakikayı şey olmasın yani, ne diyeyim. Ee, on dakikayı geçsin rahat. Hadi abi. O abi ya bana bunlarla gelmeyin, anlatabiliyor muyum? Çit. Hop hop hop. Ova tamam. Paket. Lan! <laughs> Abi ya, ya yapma, gözünü seveyim ya. Aa, oradan suya atlayacağız galiba. Yapma. Bir daha ben burada atlayayım mı? Neyse abi, haritanın şeyini bozmak istemiyorum. Sihrini bozmak istemiyorum. Hadi abim. Lan yapma <laughs> yapma, bir daha düşmeyeceğim, yapma. Hadi abi. Hadi. Parkur, evet. Tamam. Tamam. Abim e, oraya atlamam lazım artık. Deliksiz atlayacağım yani, deliksiz. Aha, atladım abi. Canım gitmedi, bana ne. Evet. Ne yazmış? Spawn point çek. Çekelim abi. Burada düşme var mı ki? Düşüyoruz mu? Ne? Abi ne yaptın ya? Abi bitmez ki ora. Arkadaşlar ben buraya spawn point çekeceğim değil mi? Çekeceğim yani tabi. Ee, haritalarınız dediğim gibi on dakika olsun en az. Yani en az. Yani abi parkur prosuna bunlarla gelmeyin, anlatabiliyor muyum? Lan! <laughs> Lan düşüyor, dur. Yani şimdi lan dur oğlum. Lan lan dur. Lan dur ha. O kadar çok lan dedim ki lan şey oldu. E, ses oldu bende. Dur abi, burayı da geçtik. Hadi. Tamam abi. Hadi bak burada. Lan dur hadi. Hadi abi. <laughs> Yapma. Dur abi, geçeceğim bu sefer. Hadi yapma. Yapma. <laughs> En dibe düştüm. Neyse sıfırdan başlayalım, hadi bakalım. Zaten orada kolay da yani. Yani benim gibi hardcore parkurcuya yani bunlarla gelmeyin, anlatabiliyor muyum? Şimdi hop. Lan dur. Ova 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 çek. Adana çek. Hadi. Abi şu merdivenleri hiç sevmiyorum ya.
Yani ama yani merdivende de ayıp istemesi e, iyiyiz yani. E işte. Giderimiz var. <laughs> Hadi abi. Hadi. Hadi koçum. Hadi aslanım, yaparsın. Güveniyorum sana. Yapma. Yapma. Parkur prosu var burada. Yapma. Yapma. <laughs> Yapma. Düşe düşe bir hal oldum ya, yapma. Artık ben kendim düştüm ya. Kill çek. Pardon abim. Pardon abim benim. Pardon. Şimdi çek yap abi. Çek. Artık çeke çeke bir hal oldum. Bu da çek derken bunu çekiyor anlam. Ha, bu sefer konuşmadan yapacağım. Hadi bakalım. Abi olmuyor ki ya. Olmuyor ya. Nasıl yapmışsın sen bunu? Kill. Şimdi abi, abi bu, bu sefer ben de anlatabiliyor muyum? Bu arada kaç F P S ona da bakalım. yüz sekseni sabitledik sahi. Hadi abi. Hadi koçum. Hadi yiğitim yapıyorum. Hadi. Az kaldı. Abi taktiğini çözdüm abi ben bu işi, tamam mı? Dur. Dur taktiğini. Aha. Abi. Yap. Heh. Ne yazmış? Spam point çek. Çekelim abi hemen. Şimdi ne yapıyoruz? Abi oha. Yani bunlar benim için sor... Oha. Bozmayacağım abi. Hop. Hadi. Yapma be. Yarım kalbim kalıyor ya. Keşke ölsem daha iyiydi. Abi bu çok saçma oldu ama. Lan ne yapıyor? <laughs> Artık fantezi yapmaya başladım. Boş ver şeyi. Parkuru boş verdim. Abi atlanmıyor ki. Adam hack falan yapmış buraya, bir şeyler yapmıştı bakayım. Ee, bu arada arkadaşlar e, bir fikir var aklımda, yapsam mı diye düşünüyorum. Haritanızı siz de oynamak isterim. Aa, yaptım. Ee, map harita bitti, nasıl buldum? Umarım eğlenmişsindir abi, seni çok seviyoruz. Öncelikle arkadaşlar map e, güzel bir map'ti yani, gerçekten eline sağlık. E, güzel bir parkur map'i yapmışsın. Tebrik ederim seni kardeşim. E, ikinci olarak da e, şöyle bir game mode bir almak istiyorum. E, yani map bayağı bir güzeldi. Hani eğlenceli yapmışsın. Fakat hani ben hızlı olduğum için bitirdim. Keşke biraz daha uzun olsaymış. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş işte. Ee, arkadaşlar sizin de haritalarınız varsa yollayıp oynayabilirsiniz. Bu arkadaşımın kanalı yokmuş. O yüzden kanal linkini yayınlayamadım. Hani ben zaten Skype'tan soruyorum. Ee, harita gerçekten e, çok güzel olmuş yani. Eme, emek vermiş kardeşim. Öncelikle seni buradan tebrik ederim ve teşekkür ederim sana da.
Ee, ve harita yapan herkese bir tane de e, premium vereceğim arkadaşlar. Çünkü hani beş altı tane premium var şu anda. E, arkadaşlarımdan da alıp verme, vereceğim yani. Vermeye çalışacağım daha doğrusu. Ya da kazanana vereyim. Hani iki bölümde bir oylama verin mesela. Buna kaç oy veriyorsunuz arkadaşlar? on üzerinden puan verin. Ee, en çok puan alana veya en güzel harita yapana e, puanını vereceğim. E, buna on üzerinden kaç veriyorsunuz ki ben on üzerinden altı veriyorum. E, tabi daha çok güzel map'ti fakat hani daha uzun olabilirdi. Mesela o spawn point'te kendi ayarlayabilirdim. Biraz troll olabilirdi mesela. Neyse, güzel e, bir parkur map'iydi. Parkurda severim zaten. E, teşekkür ederim haritayı yaptığın için. E, ve bir daha e, yapmak ist- Tamam, pardon abi. Ee, yaparsanız arkadaşlar bana dediğim gibi Skype adresinde ulaşın. Ee, hiçbir yere yüklemeniz yok. Ben de konu zaten Skype üzerinden alırım. İyi oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.